Hepinize sevgiler arkadaşlar. 31 Mayıs Pazartesi günündeyiz. Haftanın ilk günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hepsinin üstünden geçelim şimdi arkadaşlar. Ay bir kere tüm gün Kova burcunda ilerliyor olacak. Daha mantık çerçevesinde hareket edeceğimiz, biraz daha böyle hani sosyal toplumsal konulara karşı daha duyarlı olacağımız bir süre zarfı içerisindeyiz. Adalet ve hakkaniyet anlayışımız nispeten ön plana çıkabilir burada. Hani haksızlığa uğrayanların yanında olmak veya hani nispeten nasıl söyleyebilirim, toplumu daha ileriye götürecek, daha marjinal, sıra dışı, modernize veya daha inovatif olabilecek şeylere karşı biraz daha ilgimiz artabilir diyebilirim. Diğer taraftan tabii ki hani gölge yönleri olarak biraz böyle hani kibirli bakış açıları veya karşımızdakini küçümsermişçesine bir takım yaklaşımlar sergileme ihtimalimiz de ön plana çıkabiliyor. Etkiler neler, biraz onlara bakalım. Pazarı pazartesiye bağlayan gece yarısından sonra, aslında sabaha karşı diyelim artık, pazartesi sabaha karşı saat 4.30 sularında <clears throat> Ayın Uranüs'le stresli bir etkileşimi gündemde olacak arkadaşlar. Uranüs Boğa burcunda biraz daha parasal ve finansal konularla alakalı gündemi aslında işaret ediyor. Ay'la stresli etkileşimi biraz daha o para finans konularıyla alakalı tatsız olabilecek belki bir takım haberleri sabah güne başlarken almak yönünde bir etki ortaya çıkartabilir. Diğer taraftan hani içsel anlamda biraz böyle duygusal huzursuzluklar verebilir bizlere. Sabah 6.30 sularında ise Ay Satürn'e kavuşum gerçekleştiriyor. Satürn de Kova burcunda ve retro pozisyonda. Bu da hani yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin bir takım engelleme ve kısıtlamalarıyla mücadele etmek durumu veya üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda bazı zorlukları aşmak yönünde etkileri beraber yansıtabilir. Gün içinde ayın başka bir etkileşimi yok ancak ilerleyen saatlerde saat 8.15'te Mars'la Neptün arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak. Bu güzel bir etkileşim. Mars her ne kadar zararlı olduğu Yengeç burcunda olsa bile hani Neptün'de Balık burcunda daha duygusal, daha içten, hani bu zamana kadar daha fedakar ve özverili yaklaşımlar sergilediğimiz konularda ektiklerimizi biçebilmek veya onların karşılığını görebilmek konusunda bize fayda sağlayabilir. Yani hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi yansıtmış olduğumuz konularda biraz daha duygusal anlamda bizi tatmin eden cevapları veya neticeleri görebilme imkanını verir bizlere. Diğer taraftan hani daha hayal gücü ve yaratıcılığı kullanarak yapacağımız işler, biraz daha ilham gerektiren meselelerde daha hızlı hareket edebilmek ve daha başarılı sonuçlar almak mümkün olabilir gibi duruyor. Ama Mars zararlı olduğu Yengeç burcunda ve aradaki etkileşim her ne kadar pozitif de olsa bana sorarsanız pazartesi günü özelinde yediğimize içtiğimize biraz dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hani bir takım zehirlenmeler veya ne bileyim kullandığımız bir takım ilaçlar varsa bunların yan etkilerinin biraz daha ağır ortaya çıkması yönünde sonuçlarda hani bu etkileşimin negatif yönleri olarak belki karşımıza çıkabilir. Biraz daha dikkatli olmamızda fayda var diyebilirim.
Pazartesi günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.